Bunu da ilk kez size söylüyor olayım. Nisan ayı itibariyle muhtemelen Nisan sonunda iki tane büyük elektrikli otobüsümüz hizmete giriyor olacak. Bu otobüslerle öğrencilerimize hizmet veriyor olacağız. Ring seferleri düzenleyeceğiz ki özellikle örneğin Fındıklı'da olan, Pazar'da olan, Ardeşen'de olan, yani uzak noktalarda olan öğrencilerimizi taşımayla merkeze getirme. Bu gerek sosyal faaliyetlerde olur, gerek bazı seçmeli derslere katılım olabilir. Farklı kültürel faaliyetlere katılmak veya şehrin imkanlarından yararlanma anlamında çok güzel bir olanak olacak. Bunları işte öğrencilerimizi dinleyerekten, onlardan geri bildirimler alaraktan projeler üretiyoruz. Yoksa iki tane büyük bir otobüse, bunlar ciddi maliyeti de olan otobüslerdir. Şu anki imkanlarla sahip olabilmek kolay değildir. Hele bir aylık, iki aylık şey değildir. Önce tespiti yapıyoruz, talebi ve bunu nasıl karşılayabileceğimizin yöntemleriyle bu olanaklara kavuşuyor oluyoruz. Buradaki birçok imkan da aslında bu şekilde elde edilmiş.